Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üzüm sirkesi yapacağız. Çok eski bir tarif olan, çocukluğumdan beri annemin yaptığı bir tarif. Hiçbir zaman şaşmayan ve gerçekten kısa süre içerisinde oluşan nefis bir sirke tarifi. 20 gün içerisinde hazırlanan, oluşumunu 20 gün en fazla bir ayda tamamlayan gerçekten çok pratik ve çok güzel bir tarif. Bu tarifi yapıp sirkeyi kullanmaya başladıktan sonra tadına baktığınızda çok şaşıracaksınız. Çok eski bir tarif, köy usulü yıllardır yapılan, tarihi çok eskilere dayanan bir sirke tarifi. Daha önceden hazırladığım iki ayrı kavanozda yaptığım sirkelerim var. Biri bir aylık, biri 15-20 günlük bir kavanoz. Bu kavanozu 15 gün önce kurmuştum. Sirke anası oluşmuş. İkinci kavanozu bir ay önce yapmıştım. Artık bu kullanılabilir durumda. Salatalara kullanıyorum. Gerçekten lezzeti mükemmel bir sirke oldu arkadaşlar. Şöyle kepçeyle çıkartıp göstermek istiyorum sizlere de. Bu sirke artık olmuş. Bir aylık bir sirke. Şöyle sirke anasını da göstermek istiyorum size. Gerçekten bir parmak kalınlığında oluşumunu tamamlamış bir sirke artık bu. Bir ay önce yaptığım sirkenin sirke anası. Sirke anasının bu şekilde oluşması çok zordur gerçekten. O yüzden sirke anası her zaman kıymetlidir. Yeni yapacağınız sirkelere de küçük parçalar halinde kopartıp yeni kuracağınız sirkenin içerisine atabilirsiniz. Artık sirkemizi yapmaya başlayabiliriz. 2 kilo siyah üzüm aldım. Siyah üzümün sirkesi her zaman daha güzel olur arkadaşlar. Evde de 1 kiloya yakın beyaz üzümüm vardı. Onu da ekledim. Önce üzümleri çok güzel bir şekilde yıkayıp hazırlayalım. Daha sonra hiç ayıklamadan sapıyla beraber güzelce ezelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu teknik yıllardır yapılan, köylerde yapılan, annemin, ablalarımın yaptığı bir tarif ve hiçbir zaman da şaşmaz. Her zaman çok güzel ve kaliteli bir sirke olur. O yüzden bu şekilde mutlaka denemenizi istiyorum. Bunu da her zaman söylüyorum. Denemediğim, yapmadığım, beğenmediğim hiçbir şeyi kanalımda yayınlamıyorum. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Birçok sirke tarifi var. Genelde tane tane yapılır. Bu şekilde bekletilir. Üzümler alta inene kadar bekletilir ve çok uzun bir süreç bu.
Bu şekilde üzümleri ezip suyunu çıkartıp yaptığınızda sirkenin oluşumu çok daha hızlı oluyor ve gerçekten lezzeti mükemmel bir sirke. Yapımı çok pratik, çok fazla uğraşmadan yapılan bir tarif bu. Kavanozun içerisine arkadaşlar 1 yemek kaşığı kadar nohut koyalım. 1 yemek kaşığı kadar iri bulgur koyalım. Pilavlık iri bulgur. Bulgur ve nohut sirkenin mayalanmasına yardımcı olacak ve daha hızlı mayalanmasını sağlayacak. Daha sonra ezdiğimiz üzümleri posası ve suyuyla beraber kavanozun içerisine dolduralım. Hiçbir şeyini ayıklamadan sapıyla beraber ezdiğimiz üzümleri kavanoza dolduruyorum. 5 gün boyunca hiç karıştırmadan ağzına bir tülbent bağlayacağım ve 5 gün boyunca bu şekilde bekleteceğim. 5 günün sonunda üzerine 4 litre kadar ılık su ekleyeceğim. Daha sonra süzgeçten geçirip posasından ayıracağım arkadaşlar. Süzdüğüm suyu tekrar kavanoza, temiz bir kavanoza koyup içerisine bir yemek kaşığı nohut ekleyip tekrar ağzını bağlayıp bu şekilde artık oluşumu için bırakacağız. Hiçbir şekilde karıştırmıyoruz, yerinden oynatmıyoruz. Karanlık bir dolap içerisinde üzerine tülbenti kapatıp sirke anası oluşana kadar bekletiyoruz. İlk haftalarda sirke küflenmiş gibi gözükebilir. Çünkü ince bir tabaka oluşuyor üzerinde, beyaz bir tabaka. Ama kesinlikle küf değil arkadaşlar. Sirke anasının oluşum süreci o şekilde oluyor. Eğer karıştırırsanız, gidip gelip karıştırdığınız zaman sirke anasının oluşmasını geciktirmiş olursunuz. O yüzden hiç ellemeden beklemeye bırakacaksınız. Şu an kavanozun üzerine bir tülbent bağladım. Daha sonra üzerine bir örtü örttükten sonra sıcak bir ortamda 5 gün bekleteceğim arkadaşlar. Daha önce yaptığım sirkeleri de tekrar göstermek istiyorum. Koyu renkli olan siyah üzüm çoğunlukta olan, açık renkli olan da beyaz üzümle yaptım arkadaşlar. Ama siyah üzümün sirkesi her zaman çok daha lezzetli olur. Hazırladığımız sirkeyi 5 gün beklettim arkadaşlar. 5 günün sonunda hafif böyle ekşimsi bir kokusu olacaktır mutlaka. Bozuldu diye düşünmeyin. Sirkenin oluşumu bu şekilde oluyor. 5 gün beklettiğim üzümleri önce iri delikli bir süzgeçten geçirelim. Kolaylık olsun. Daha sonra ince bir süzgeçten geçireceğiz. Kavanozda da kalanları tekrar şöyle suyla bir çalkalayalım. Üzerine dökelim. Daha sonra aynı kavanozu yıkayıp tekrar kullanacağız arkadaşlar. Aynı cam kavanozda tekrar oluşumu için bekleteceğiz.
Ezilmiş olan üzümlerin üzerine ara ara su dökerek güzelce sıkalım. Suyunu çıkartalım. Üzerine 3,5 litreye yakın su kullandım arkadaşlar. 3 kilogram üzüm kullanmıştım. 3,5 litreye kadar da su ekledim. Süzgeçten geçirip posasını sıktıktan sonra tekrar ince bir süzgeçten geçireceğiz. Kavanozu güzelce yıkayalım. Üzüm suyunu ince bir süzgeçten geçirip kavanoza dolduralım. Kalan suyumuzu da üzerine ekleyelim. İçerisine bir yemek kaşığı tekrar nohut ekleyelim. Daha sonra önceden yaptığım sirkem vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz sirke anası oluşmuştu. Oluşan sirke anasından bir parça kopartıp sirkenin içerisine koyacağım. Ama sirke anası olması şart değil. Şu an elimde olduğu için koyuyorum. Normalde diğer ilk yaptığım sirkelere sirke anası koymadım. Bu şekilde oluştu. Ama bundan sonra yaptığınız sirkelerde sirke anası olacağı için tekrar sirke yapmak istediğinizde içerisinden bir parça kopartıp sirkenin içerisine koyabilirsiniz. Sirke anası sirkenin mayalanmasını hızlandırıyor. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Sirkeniz bittiği zaman sirke anası hala duruyor olacak. Sirke anasını saklayabilirsiniz. Bir kavanoz içerisine sirke anasını koyup biraz üzerine sirke ve su koyup kapağı kapatıp buzdolabında istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Sirke anasını atmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bir kavanoza koyup istediğiniz kadar saklayabilirsiniz ve tekrar sirke yaptığınızda kullanabilirsiniz. Şöyle sirke anasından bir parça kesip yeni yaptığım sirkenin içerisine atacağım. Bu şekilde daha hızlı mayalanmasını sağlayacak. Hazırladığımız sirkenin ağzını bir tülbentle kapatıyoruz. Üzerine bir bez örtüp karanlık bir dolapta bekletiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Karıştırmadan sirke anasının oluşumunu bekliyoruz. 15 gün sonra sirke anası oluşmaya başlıyor, belirginleşiyor. 20-25 gün sonra artık sirkenizi kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Bugünkü tarifimiz de evde sirke yapımıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.